Yani orada iki üç tane rehber öğretmen var. Yetmez mi öğretmen?
Vay be. Peki e, rehber öğretmen ne yapar? Şimdi benim bildiğim e, bu liseye hazırlama konusunda da bir çalışmalar var mı?
Onlar da var. Psikolojik olanlar var. Hepsi var.
Evet.
Burası iyiydi. L G S Türk olmuş siz.
Maşallah.
Buradaki sistemin şurası arşiv. Bizim idari büro arşiv yazıyor şurada.
Ha, burası mı?
Hı hı. Burası e, müdür odası, yanı da öğretmenler odası.
Ha, bir dakika, neresi müdür odası?
Müdür odası burası.
Müdür odası biraz daha altta olsa daha iyi değil mi ya?
Bir, bir,
Zeminin bir üstünde görünüyor.
Müdürün?
burayı.
Değil mi?
Altta müdür yardımcısı olur genelde.
Burası Hı?
Müdür yardımcısı altta olur.
Müdür yardımcısı altta.
Öyle mi? Müdür bir üstte mi olur?
Genelde öyle yani değişiyor.
Şey biraz kısa kaldı. Oraya bir şey yapıyor.
Tadilat yapın.
Şimdi müdür masasını böyle mi koyar, oraya mı koyar?
Yan tarafta da öğretmen odası. Şöyle.
Şöyle şuraya karşı.
Sisteme göre öyle.
Projede
Sisteme göre öyle.
Evet.
Şimdi burada
Arkada fonlar oluyor yani.
şurada
Öğretmenlerin odası. Evet. Şimdi gelin, e, şunu ben kaba derken açtım tabakasını bir gör abi. Evet.
buranın toplam metrekare
Nasıl? Sesli gitti değil mi?
şey,
Güzel.
toplam elli sekiz nokta küsür metrekare burada öğretmen.
Dediğimiz Adıyaman bölgesinde çıkan bir hocam.
Evet.
Tabii bunun şu anda temizliği yapılmamış. Bunları üzeri şey yapılıyor.
Yok, fena değil. Evet.
Temizleniyor, bu toz olmuş. Hem de macun çekiliyor.
Şimdi müdür şöyle şu tarafa doğru gidelim, onu size göre. Hatta oradan fazla koyuyoruz. Evet. Şimdi burası kütüphane mi arkadaşlar?
Aynen, kütüphane orası.
Evet.